Dead Target çekiyoruz.
Kimle?
Dead Target mı çekiyordu?
Bir, Efe ikiniz mi?
Ben Efe oyunda arkadaşlar.
Ben de Yiğit Oyuncu P C Game. Ha ha ha.
G T A San Andreas çeken ilk kanal. İlk kanal demişim. Üçüncü kanal.
Ve Yaşayan önüne çeken altmış ikinci kanal.
Ben Yaşayan Ölü de çektim lan.
Helal.
Ben bitirdim mal onu.
Oğlum la.
Susun.
Sus lan.
Şunu da zor.
Onu nasıl?
<laughs>
Susun.
Sus lan.
Çok komik ama.
<laughs> Diye.
Ben oralarda kadınlar kaçıyor sanıyorum. Zombilermiş.
Sus. Sus.
Adamın tipine bak, çok komik.
Sus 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 sus.
Aynen.
Adamın tipi çok komik ya. Gülmekten.
Hara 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 diyor.
Oğlum sizin yüzünüzden ne yaptım ya?
Ne yaptın oğlum?
Üstüne oturdum. Saçını taramış. Hintli yaptım.
Tamam. Şarjım bitmek üzere. Sus Kutay.
Gerizekalı gözüküyor ki şarjını bitirmek üzere oldu.
Ne haber? Şimdi takarım.
Gerizekalı takıp oynasana.
Bekle lan. Yapayım.
Çekil sıcak yanına ben ya. Sen oraya geç, ben buraya geçeceğim.
Baksana bir sucu.
Kes lan şunun sesini inek.
Bak bir sucu.
Ne ne? Ne var bir sen ne var yani?
Çekil inek çekil ya.
Tamam çekin.
Ay. Ay. O ne oğlum?
<laughs> Evet şuraya bir dakika bekle.
Ay ay ay. Ne oynuyormuş bu? Oğlum şarj aletini. Ya.
Takmasını bilmiyorum.
Sucahattin'e kal. Sucahattin'e taksana ya.
Benim şarj aletim daha önemli bana.
Nerede seninki daha önemli? Sucahattin video çekiyor.
Olmuyor ki. Şarj olmuyor ki.
Sucahattin şeyini çekti lan şarjını.
Buna, buna önün gidik.
O benim değil ki.
Ama ben ikini de taksam ya.
iPhone iki olursa al. <laughs> iPhone'un şarj aleti.
Yani ya bu Toros'un şarj aleti. Ama hikayeler çok komik ya. Ya sucu buna bir iyi de iyi bir taksak.
Ne ne?
Ya bu şarj olmuyordu ya.
Şunun şarjı ne?
Abi şunu nereye tak?
Oğlum o iPhone iPhone lan.
Şu, şu şunu nereye takacağım?
Ben ne bileyim.
Tamam tamam arkadaşlar. Dead Target'a Dead Target'ı oynuyor şu anda Sucahattin.
Dead Trigger.
Target mal.
Dead Trigger.
Target.
T T B.
Oğlum kendi kendine sıkmaları daha güzel lan.
Hela Dead Trigger'da kend... Kimle kim çekiyor bu videoyu?
Oğlum Sucahattin çekiyor.
Ay zombiler çok gıcıkmış.
Oğlum bunda hareket etmiyor mu?
Seni.
Etmiyor mu bunda hareket?
Zaten odana gitsek.
Niye Yiğit'ciğim?
Hadi la.
Niye niye?
Oğlum ya şarja takalım.
Muvra benim adam değil ki daim.
Bunda hareket etmiyorsa bok gibi oynuyor. Etmiyor yani.
Ya of ya ben size küstüm ya.
Niye?
Bak sen zaten ondan yer diyor. Saattir Dead Tiger.
Burada köpek şeyi çıkıyor değil mi?
Dead Tiger'a bak.
Sus sus. Tadım yiyeceğim şurada bak.
Nereye takacak?
Ya bizim de bizim.
Allah.
Geliyor.
Sucaattin geliyor. Oğlum bu iPhone, iPhone, iPhone bak.
Bakayım mı?
Bu iPhone.
Evet, iPhone mu? Ay, siz beklettim. Oo. Yes. Tamam, silah alacağız. Ya arkadaşlar ne var ya bunda? Ben mermisini bile alırım, geliştiririm ya bunu.
Dead target neymiş?
Arkadaşlar iki üç dakikaya atarım ben bunu YouTube'a. <coughs> Lütfen izleyiniz.
Lan gerizekalı izliyorlarsa du- duyacaklar seni zaten.
Dönsünler oğlum. Yiğit'le ikimiz burada var ya, pompalı aldık. Değil mi Yiğit kanki?
Eee. O köpek sana bir, bir vurdu. Köpek havaya uçtu. Aya.
He. Ayağından bir vuruyorsun uçuyor biliyor musun?
Arkadaşlar Dead Tiger, Dead Tiger'ı çekmedim çünkü.
Target değil la.
Dead Tiger diyor.
Target.
Target. Target. Arkadaşlar Efe'nin kanalına lütfen abone olmayın, beğenmeyin.
Nerede abone olmayın.
Çünkü Efe de bot. Burak oyunda da bot.
La açma lan.
<laughs> Sen et lan.
Lan madem botum şu anda niye şey yapıyorum? Konuşabiliyorum.
<laughs> Sen çünkü Counter Strike'de seni canlandırdık. Sana can aldık, can can.
La oğlum bir yürü git ya.
Sen ekranını kırdık çıktın, sen oradan bot, bot halinde yaşamaya devam ettin.
Abi Yiğit bot aslında. <laughs>
Bu gerçek Yiğit değil, başka bir Yiğit.
Bu Yiğit sönmez değil. Yiğit könmez. <laughs>
Aa, çok komik.
<laughs> Könmez.
Senin haylansın Şaylan.
Evet Şaylan'ım çok güzel.
Sen de Sucaattin. Sucuk, sucuklu yumurta küçük sucuk. <laughs>
Sen şurada döveceğim Yiğit bak.
Sus lan.
Ne bağırıyorsun?
Küçük sucuk.
Babamla annem çıktı biliyor. Gerizekalı.
Sus lan küçük sucuk.
Siktir git.
Küçük sucuk.
Sen nesin? Sensin.
Boğaç. Vallahi nefes alamazsın. Sus lan. Kabadayı.
Bunu şey yapma, aldırış etme.
Bizim bizim şeyin sizin oradaki çocukların dayağını çeker. Şeylerin dayağını.
Önce biliyor musun?
Kur'an. Ay değil mi?
Seni kaç kaç seni yapıştırırlar la.
Vallahi. Hem de yere.
Kaçırdılar biliyor Efe'yi Suriyeliler.
Biz de kovaladılar. Sonra Efe.
Ya kovaladı ya, kaçırdı.
Hmm, biz kaçtık.
Efe'yi kaçırdılar değil mi Efe?
Ya.
Sen daha tanımıyorsun ki çocuğu.
Tanıyor gerizekalı.
Biliyoruz.
Bunlarla bunlar üçümüz birlikte kaçtık ama bu hemen eve kaçtım.
<laughs> Ben o çocukları gördüm.
Ama beni bir saattir kovaladılar.
Hoppa diye kaçtım yola.
Mehmet var ya şu küçük bıttılıyı. Onu bana karşı yaptılar. Hareket falan öğrettiler Mehmet.
Bak Mehmet geliyor. Bizim oradayken biz de Sucaattin'le yok. O geliyor birine. Sizden birine geliyor. Böyle böyle yapıyor ya. Yaptım lan benimle daha konuşma Efe, benimle daha konuşma.
Artık içiyor mu lan sen sigarayla? Ne? Ne diyor?
Bir de onunla konuşmayacakmış.
Konuşma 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 diyorum, konuşma. Konuşma.
Konuşuyor mu?
Sen git uzaklaş.
Sen uzakla. Senin evin mi?
Senin evin mi?
Benim evim değil ama arkadaşım evi. Çok acıtıyor Yiğit. Gerçekten çok acıtıyor. Çok acıtıyor ya. Çok acıtıyor ya. Çok acıtıyor ya. Gerçekten çok acıtıyor ya. O kadar acıtıyor ki ağlayacağım. O kadar acıtıyor ki ağlayacağım ya. Nerede yaşatıyor gerizekalı? Sen gülmesine yaşatıyor.
Lan babası duyacak.
Oğlum mal gibi oğlum ya. Öldüm.
Ne diyorsun lan? Hadi toplanın zombiler. Şimdi ben size bir bomba atacağım. Şimdi tam ortanıza. Oh shit mania.
Hiç de acımadı.
Oh shit.
Çocuk elleriyle acıtabileceğini sanıyorum.
Acımam yok lan ben size. Kazandım kankisi.
Kankisi kazanmadığın gün var mı ya?
Çık. Çık. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. İkinci bölümde hem de. Görüşürüz.